Irak'ta da şöyle bir yapı söz konusu. Mezhepçi politikalar izleyen ve mezhep odaklı partiler var. Biz buna işin doğrusu bu şekilde Irak'ın bir geleceğinin olmayacağını lisan-ı münasiple söyledik. Dolayısıyla partiler yani belli görüşler etrafında toplanmalı. İnsanlar orada Şiisi de olabilmeli, Sünnisi de olmalı, Kürdü de olmalı, Türkmeni de olmalı, Arabı da olmalı. Çünkü bildiğiniz gibi Irak bir Orta Doğu coğrafyasının küçültülmüş bir görüntüsüdür. Evet. Dolayısıyla orada etnik yönden bir tarafa çekerseniz, mezhebi yönden bir tarafa çekerseniz bu ülkede istikrar da olmaz, huzur da olmaz. Onun için orada etnik ve mezhebi konuların üstünde daha geniş perspektifli partilerin kurulmasının, siyasi eğilimlerin, hareketlerin olmasının Irak'ın geleceği açısından yararlı olacağını düşündük. Ve bu doğrultuda bizim belki tavsiyelerimiz neticesinde Irakiye biliyorsunuz oluşumu yapıldı ve birinci çıktı seçimden. Evet. Hakikaten birinci çıktı. Ama ondan sonra bildiğiniz gibi işte Maliki'nin koltuğu bırakmaması ve başbakanlığı alma konusundaki ısrarı. Nitekim o ama 11 aya yakın bir zaman biliyorsunuz hükümet kurulamadı. Çok uzun.
Amerika'nın o konuda belki yanlış stratejisi.
Evet, neticede ama bu tavırlar bakın Irak'ın çıkmaz sokak olduğunu, yolunun çıkmaz olduğunu gösterdi. Belki Maliki konjonktürel davranıyor, onu zamanla test edeceğiz, bakacağız ama şu bir gerçek ki Irak'taki Sünnisi de Şiisi de artık böyle bir mezhepçi politika izlemenin doğru olmadığını anlamış durumda ve bir çıkış yolu aradıklarını ben düşünüyorum. Biz Türkiye olarak elimizden gelen gayreti geçmişte yaptığımız gibi bugün de yine desteğimizi veririz, gayreti gösteririz. Bize hepsi aynı eşit mesafededir. Sünnisi de, Şiisi de, Türkmeni de, Arabı da, Kürkü de. Biz hepsini Sayın Başbakanımızın da dediği gibi Allah için seviyoruz. Yaratılanı Yaradan'dan dolayı seviyoruz. Bu coğrafyada istiyoruz ki barış hakim olsun, huzur hakim olsun, istikrar hakim olsun ve Türkiye bu konuda üzerine düşen her türlü görevi, rolü üstlenmeye de hazırdır. Biz çok açık niyetliyiz Abdülkadir Bey ve samimiyiz, doğru sözlüyüz. Kimseye çifte standart uygulamıyoruz ve muhataplarımız da eğer bizim gibi davranırlarsa bu bölgede huzur, istikrarı ve refahı en kısa zamanda yakalayacağımızı düşünüyoruz.
Evet. Bu bölgede huzur, istikrarı, barışı sağlamanın ne kadar da güç olduğunu görerek.
Evet.
Ben Suriye'ye geçmek istiyorum. Biraz Suriye konuşalım istiyorum. Suriye ile ilgili ikinci Cenevre tartışılıyor gündemde ama onun öncesinde Londra'da bir Suriye dostlarının toplantısı oldu ve orada esassız bir geçiş yönetimi kurulması için karar alındı ama Esad da bu konuda yeniden aday olduğunu açıkladı.
Evet. Evet. Evet.
Suriye'de Esad'ın istediği mi olacak? Yani aday olabileceği ve Suriye'nin geleceğinde yer alabilecek mi?
Evet.
Yoksa Suriye dostlarının ve muhalefetin arzu ettiği esassız bir geçiş yönetimi ve esassız bir Suriye mi olacak? Ne gözüküyor?
Yani Esad'ın istediği olacak olsaydı zaten bugüne kadar olurdu. Yani Esad'ın kendisi bu problemin esas omurgasını oluşturmakta. Dolayısıyla Esad'lı bir geçiş döneminin olması söz konusu değil. Türkiye biliyorsunuz Londra toplantısında 11 ülke katıldı. Ve oraya giderken de Türkiye olarak 5 maddede ısrarcı olduk. Ve bu 5 maddenin hepsi aynen kabul edilmesi Türkiye'nin ne kadar doğru politikalar izlediğini bir defa göstermekte. İkincisi de Türkiye'nin ağırlığını göstermesi bakımından son derece önemlidir. Dolayısıyla şimdi Cenevre 2 toplantısında yani Esad'lı bir çözüm çıkacağı kanaatinde değilim. Ve zaten böyle bir çözüm de çıkmaz sokakta. Biraz önce de dediğim gibi Esad'ın kendisi problemin temelini oluşturmakta. Dolayısıyla ben umut ederim ki aklı selim inşallah bu sefer galip gelir ve yani her iki tarafın kabul edeceği bir aracı vasıtasıyla iki taraftan delegasyonların görüşmesiyle inşallah bu işi bir sorun çözüme bağlanır diye ben ümit ediyorum.
Sizce çözüm nasıl bir modelden geçer? Neler yapılması lazım?
Yani geçici hükümet işte kurulması lazım. Geçiş sürecinde bir geçici hükümet kurulmasında anlaşmalar lazım tarafların. Burada Londra toplantısında alınan en önemli karar da oydu. Bu sürenin de ucu açık olmaması. Yani belli bir süre içerisinde sonuca varılması. Aksi takdirde biz biliyoruz ki Esad rejimi oyalama sanatını çok iyi bilir. Yani dolayısıyla o süreyi de çok rahat geçirebilir ve ondan sonra yine çıkmaza girebilir. Onun için o açıdan son derece önemli.
O ucu açık olmaması o açıdan mı önemli?
O olduktan sonra zaten geçici hükümet eğer kurulursa, geçiş hükümeti kurulur ise ondan sonra zaten bütün bizim öteden beri de savunduğumuz Suriye'deki bütün tarafların bu hükümette temsil edilmesi ve tamamen demokratik, şeffaf bir yönetimle seçimlere gidilmesi, partiler kurulup herkes seçimlere girip kampanyasını yapıp seçimlerden kim başarıyla çıkarsa hükümeti oluşturması lazım. Ama yine oradaki tehlike de kesinlikle mezhep odaklı veya etnisite odaklı partilerin burada ağırlık teşkil etmemesi lazım. Aksi takdirde Irak'ta olduğu gibi orada da bir kötü örnek yaşanır ve yine acılar yaşanır, yine kan ve gözyaşı yaşanır. Bu bölgede mezhep odaklı, etnisite odaklı hareketlerin geleceği olmadığını düşünüyorum ve bundan bir an önce de kurtulmamızda yarar var diyorum. İşte Türkiye bu konuda 50-60 yıllık demokrasisiyle, çok partili dönemiyle de zaten bir örnek teşkil etmekte. Aynı zamanda bugün artık son bir yıl içerisindeki çözüm süreciyle de Türkiye çözümlerin demokraside olduğunu bir örneğini ortaya koymuştur. Dolayısıyla Suriye'de de aynı şekilde böyle yeni bir demokratik döneme ben girileceğini ümit ediyorum. Tabii bir takım sıkıntılar yaşandı.
Orada şimdi bir takım aşırı uçlar var. Zaten Cenevre toplantısında alınan kararlarda da bu aşırı uçların, özellikle dışarıdan gelenlerin Irak, Suriye topraklarından çıkartılmasının da kararı alındı.
Aşırı uçlar derken Türkiye sürekli olarak bir töhmetle karşı karşıya. Orada El-Kaide'nin bağlantısı, uzantısı olan El Nusra'ya destek verdiği iddiasıyla muhatap oluyor.
Evet. Evet.
Buna karşı ne diyeceksiniz?
Ya bunlar tamamen gerçek dışı. Yani bizim Türkiye olarak demokratik bir ülkenin aşırı uçlarla ki bunlar geçmişte bizim ülkemizde de biliyorsunuz işte HSBC Bankası'na saldırılar oldu, başka saldırılar oldu. Türkiye doğrudan hedef alındı. Türkiye'nin bunlarla ilişki içerisinde olması, bunlara destek vermesi söz konusu olamaz. Ve biz zaten bu aşırı uçların o Suriye topraklarından çıkartılması konusunda ısrarcı olanız. O 5 madde içerisinde bu maddede var zaten.
Evet. Bir nokta, Rusya esassız bir geçişe ikna olabilecek mi? Rusya böyle bir şeye Esad'ı ikna edebilecek mi? Böyle bir kaygı var. Siz ne diyorsunuz? Rusya'nın pozisyonu bu arada çok önem arz ediyor Suriye açısından.
Yani bir şekilde onlar da ikna olacağı ben kanaatindeyim. Yani belki bazı güvenceler verilerek Rusya'nın da zaten ikna edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Aksi takdirde zaten Rusya ve Çin ikna olmadıktan sonra özellikle Rusya bir tıkanma söz konusuydu. Bu tıkanmanın bu sefer umut ediyorum aşılacağını ben ümit ediyorum. Aksi takdirde yine aynı filmi seyretmeye devam ederiz.
Bir yıl önce Putin Türkiye'ye geldiğinde İstanbul'da yapılan görüşmelerde Esed'siz bir geçiş hükümeti konusu üzerinde durulmuştu.
Evet.
Bu Rusya'nın bu konuda ikna edileceğini gösterir mi, yoksa Rusya yeni bir manevrayla zaman kazanmak ve Esed'i Suriye'nin başında tutmaya devam eder mi?
O zaman aslında çok önemli bir mesaj vermişti Rusya ama sonradan işte bazı belki çıkar meselesi yine gündeme girdi ve tavır değiştirdi. Aslında o mesajı ben önemsiyorum. Eğer iyi müzakere yapılırsa Rusya'nın esassız bir çözüme bir şekilde ikna edileceğini ben düşünüyorum.
Rusya, Suriye'yi bekleyen en önemli tehlikelerden birisi de Irak ya da Afganistan olması deniliyor.
Evet.
Geçici hükümet kurulursa bu tehlike önlenmiş olabilir mi, yoksa Suriye için hala o tehlike geçerli mi?
Yani geçici hükümet eğer Suriye topraklarında güvenliği sağlar ise bu tehlike söz konusu değil. Ama geçici hükümet güçlü bir hükümet olmazsa ve güvenliği sağlayamazsa o zaman sıkıntı var. Aksi takdirde dediğiniz gibi Iraklaşması, aksi Afganistanlaşması söz konusu. Ama Londra'da alınan kararlarda ve Cenevre toplantısı da onu hedefliyor. Güçlü bir geçiş dönemi ve geçici hükümetin kurulması, bu hükümetin de güvenliği sağlaması Suriye topraklarında planlanıyor. Eğer uluslararası güçler de bu konuda kararlı olur ve de gereken destek verilirse Suriye'ye, Ben bunun başarılı olacağını düşünüyorum. Zaten bu 5 madde içerisindeki aşırı güçlerin efendim o Suriye topraklarından çıkarılması demek, geçiş hükümetinin de, geçici hükümetin de o topraklarda güvenliği sağlaması demektir. Dolayısıyla Suriye için en büyük tehlike Afganistanlaşması veya Iraklaşmasıdır. Bunun önüne geçilmesi gerektiğini düşünüyorum. Londra toplantısındaki alınan kararları bu bağlamda önemsiyorum. İnşallah aynı kararların daha güçlü bir şekilde genişletilerek Cenevre toplantısında da alınacağını düşünüyorum.
Evet, ben Suriye bölümünü kapatarak reklam arası vermek istiyorum. Son bir nokta, Fransa Cumhurbaşkanı olan Türkiye'ye yardımcı olalım yoksa mülteciler Avrupa'ya gelir dedi.
Evet.
Hem mültecilerin durumu var, kış mevsimi yaklaşıyor, şehirlerimizde açıkta olan mültecilerle ilgili haberler çok sık gündeme gelmeye başladı. Bu konuda bir adım atılacak mı? Böyle bir beklentiniz var mı?
Valla
Ve bu nihai çözüm için ne yapılması lazım?
belki bu Suriye olayındaki en trajik olay bu. Bildiğiniz gibi 2 milyonun üzerinde mülteci komşu ülkelerde, Suriye'nin içerisinde de bunun kat kat daha fazlası var. Ve her yer yıkıldı, yakıldı, her yer harap oldu. İnsanlar açlıkla, susuzlukla karşı karşıya. Dolayısıyla Türkiye hakikaten çok sayıda mülteciye ev sahipliği yapıyor. Her türlü onların imkanlarını karşılama konusunda komşuluk vazifesini bir hakkın yerine getirdi. Bu konuda zaten uluslararası kuruluşlardan da çeşitli övgüler aldı. Ama biz sadece övgüyü istemiyoruz. Doğrusu bu sadece Türkiye'nin sorunu değil, bu bölgenin sorunu, bu dünyanın sorunu haline geldi. Dolayısıyla sadece Türkiye'deki mülteciler değil, diğer komşu ülkelerdeki mültecilerden dolayı da bu mültecilere ev sahipliği yapan ülkelerin kesinlikle maddi ve manevi olaraktan, lojistik olaraktan desteklenmesi gerekir. Aksi takdirde bu işte bir şekilde Avrupa'ya da göç olarak yansır, başka yerlere de göç olarak yansır. Ama bu işin sorumluluğunu, külfetini sadece komşu olduklarından dolayı o ülkelere ödettirilmemesi gerektiğini ben düşünüyorum. Yoksa hakikaten bu bütün dünyayı saracak bir problem haline de gelebilir.
Gelebilir. Ama tabii ki nihai çözüm için de Suriye'nin kendisini bir an önce iç huzura kavuşması ve iç savaşın bitmesi gerekiyor.
İşte bu tabii bu göçün önlenebilmesi için, aynı zamanda komşu ülkelerdeki mültecilerin ülkelerine dönebilmesi için de, çünkü o insanlar da bir an önce ülkelerine dönmek istiyor.
Tabii ki
Dolayısıyla orada barışın ve huzurun gelmesi lazım, güvenliğin sağlanması lazım. Onun için de bu Londra toplantısı önemliydi, alınan kararlar önemliydi. Şimdi yapılacak Cenevre toplantısı da bu bakımdan çok önem arz ediyor.
önemli olacak. Nihai çözüm herkesin kendi ülkesine dönmesi
İnşallah. Ümit ediyoruz ki bu sefer nihai çözüm kararı alınır ve bir an önce hayata geçirilir.
geçirilir. Efendim kısa bir reklam arası verelim. Sevgili izleyiciler, kısa bir reklam arasından sonra Sayın Emrullah İşler'le Orta Doğu merkezli olmak üzere dünya turumuz devam edecek. Bizden ayrılmayın.
Kısa bir reklam arasından sonra tekrar birlikteyiz sevgili izleyiciler. Türkiye ve dünyayı konuşmaya devam ediyoruz. Konuğumuz Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu üyesi ve AK Parti Milletvekili Profesör Doktor Sayın Emrullah İşler. Efendim Mısır'da darbe sonrası sular bir türlü durulmuyor. Evet. Mısır'daki eylemlere El-Ezher Üniversitesi öğrencileri de katıldı. Mısır için ne diyeceğiz?
Evet, Mısır'da maalesef talihsiz bir darbe yaşandı ve biz Türkiye olarak darbelerden çok çekmiş bir ülkeyiz. Darbelerin ülkeyi ileri değil geri götürdüğünü yaşayarak öğrenmiş bir milletiz. Dolayısıyla şu an askeri vesayetin kaldırıldığı bir ülke durumuna geldik. Bu acıları, askeri vesayet dönemlerini çok iyi biliyoruz. Darbe dönemlerini çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla Türkiye olarak bizim tavrımız elbette ki darbe karşıtı bir tavır olmalıydı. Biz bu tavrı alırken iktidardaki partinin veya başkanın ideolojisine, kimliğine bakmaksızın bu tavrı aldık. Eğer herhangi başka birisi o seçimden diyelim ki Mursi'nin karşıtı muhalifi kazanmış olsaydı ve ondan sonra ona da darbe yapılmış olsaydı biz yine darbe karşısında tavrımızı net olarak alırdık.
Yani Mursi ve İhvan dostluğu nedeniyle AK Parti bu darbeye karşı çıktı deniliyor ama siz şimdi farklı şey söylüyorsunuz.
Evet. Kesinlikle, bakın biz sadece bizim başta da söyledim ya, dış politikamızı biz bu bölgede barışı, istikrarı, huzur hedefliyoruz, kardeşliği hedefliyoruz ve herkesle iyi ilişki kuruyoruz, iyi iletişim içerisinde oluyoruz. Diyaloğu herkesle açız. İşte bunun en güzel örneği Beşar Esed'le 2011 Mart'ına kadar olan süreyi göz önünde bulundurun. Bir günde 52 tane anlaşmaya imza attık. Biz bilmiyor muyduk Esed Baas Partisi'nin lideridir, Baasçı zihniyette.